Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünün sıcak haberine dalmadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi şimdi başlayalım. Eğlence dünyası bu hafta sonu herkesin konuştuğu sansasyonel bir açıklamayla çalkalanıyor. Ünlü magazin gazetecisi, sevilen oyuncular Sinem Ansul ve Ozan Akbaba arasındaki dedikodu dolu ilişki hakkında bomba bir açıklama yaptı. Ve aralarındaki ilişkinin bambaşka bir boyuta ulaştığı görülüyor. Şok edici habere göre Sinem Ansul'un Ozan Akbaba'nın ailesiyle görüşmeye başlaması, ilişkilerinin ciddileştiğinin açık bir işareti. Oyuncunun, Ozan'ın annesi ve kız kardeşiyle Bodrum'da düzenlenen bir aile yemeğine katıldığı ve sıcak ve samimi anlar yaşadığı bildirildi. Görgü tanıkları ortamda gülümsemelerin ve sevginin hakim olduğunu söyledi. Haberi canlı yayında duyuran gazeteci, "Bu artık sadece bir söylenti değil. Sin artık resmen Ozan'ın ailesinin bir parçası. Ailesinin ona olan davranışları bu ilişkinin ne kadar gerçek olduğunu ve yakında resmiyet kazanabileceğini kanıtlıyor," dedi. Bu açıklama sosyal medyada hemen viral oldu. Hayranlar İnterneti onları mükemmel çift olarak nitelendiren ve bu sefer ciddi gibi yorumlarla doldurdu. Aileyle tanışmak büyük bir şey. Diğerleri ise şaşkınlıklarını dile getirerek arkadaşlığın bu kadar çabuk romantizme dönüşmesini beklemediklerini itiraf ettiler. Sinem Ansul ve Ozan Akbaba ilk olarak Makayis Doktor Miracle Doktor adlı hit dizide birlikte göründüklerinde gönülleri fethettiler. O zamandan beri ilişki dedikodularıyla çevrili olsalar da ikisi de her zaman sadece arkadaş olduklarını söyledi. Ancak hayranlar ekran dışındaki kimyalarının görmezden gelinemeyecek kadar güçlü olduğunu fark etti. Son haftalarda Sinem'in sosyal medya paylaşımları da dikkat çekti. Doğadan huzurlu fotoğraflar paylaşıyor ve mutluluk, aşk ve sakin enerji hakkında yazıyor. Birçok takipçi, bu paylaşımların Ozan'la ile yeniden alevlenen aşkının bir yansıması olduğuna inanıyor. O arada Ozan Akbaba durum hakkında sessizliğini koruyor. Yakın kaynaklara göre mutlu ve ilişkisini gizli tutmak istiyor. Hatta bir kaynak, Ozan'ın hiçbir şeyi aceleye getirmek istemediğini açıkladı. Bu ilişkinin gerçek, olgun ve kameralardan uzak kalmasını istiyor. Çiftin geçmişte kısa bir ayrılık yaşadığı bildirilmişti. Ancak sonunda birbirlerine geri dönmüş gibi görünüyorlar. Diğerleri eskisinden daha güçlü. İçeriden gelen haberlere göre Ozan'ın ailesinin Sinem'a gösterdiği sıcak karşılama, ufukta bir evliliğin işareti bile olabilir. Dergiler şimdiden onu Akbaba ailesinin müstakbel gelini olarak adlandırıyor. Hayranlar İnternette heyecanlarını gizleyemiyor. Birlikte çok yakışıyorlar gibi yorumlar sosyal medyada hızla yayılıyor. Ve sonunda aşk yine kazanıyor. Her iki oyuncu da sessiz kalmayı tercih etti ve bu da aşk hikayelerine daha fazla gizem katıyor. Bu güzel ve beklenmedik olay, Türk şov dünyasının hafta sonunun en büyük konularından biri halin.